Günaydın efendim.
Günaydın kızım. Eda nasıl, uyandı mı?
Bilmiyorum efendim. Ütü odasındaydım, görmedim.
Eda? Eda? Ah, günaydın. Burada mıydın? Ben de odana baktım, göremeyince merak ettim.
Günaydın. Otursana bir şeyler ye. Hmm.
Eda, iyi misin yavrum?
Hmm. İyiyim anne, çok acıkmışım sadece.
Yavrum, bak.
Şu peynirden bir tatsana anne, harika bir şey. Hmm. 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 Harun da geldi. Yağmur'u da alıp hep beraber Boğaz'da bir kahvaltı yaparız. Sonra da adaya falan gideriz. Yağmur ne zamandır istiyordu zaten. Harun! Niye geldin? Dün gece seni kovmadım mı ben? Niye ısrarla kapıya dikiliyorsun?
Dinler misin beni?
Hayır, dinlemeyeceğim. Nilüfer yardım et, kapıyı kapatalım.
Kızım ne oluyor?
Buraya gelip utanmadan yalan söylüyor. Ne derse desin dinlemeyeceğim. Defol git.
Eda çok önemli, yalan değil.
Benim için ne senin ne de söyleyeceklerinin hiçbir değeri yok artık.
Eda, bilmen gereken bir şey var.
Hayır yok.
Bir bina yanmış.
Hayır. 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 Ha.
Kendine geliyor.
Harun! Ah! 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 Harun bizi bırakıp gitmezsin sen. Harun yalvarırım gitme.
Eda, kızım.
Rahat bırakın beni. Rahat bırakın beni.
Kızım, yapma böyle. Yağmuru düşün. Sana bir şey olacak yavrum.
Ben yaşamak istemiyorum ki. Harun olmadan nefes alamam ki. Ah, neden Harun?
Yavrum, ne olur. Acını senin kadar kimse hissedemez ama.
Bırak beni. Harun'u istiyorum ben.
Topla kendini Eda, sakinleş.
Bırak beni. Dokunma bana. Hepsi sizin yüzünüzden. Harun'u sizin yüzünüzden kaybettim ben. Allah'ın cezaları. Hepinizin Allah belasını versin.
Kızım yapma, dur.
Ne istediniz bizden?
Kızım.
Bizim size ne zararımız dokundu? Mutluluğu niye çok gördünüz bize?
Eda.
Kendine gel Eda. Ne yaptıysa Batu yaptı.
Yapma.
Hepimiz savaştık onunla.
Yalancı. Hepiniz yalancısınız.
Eda Hanım.
Ah! Nilüfer sen karışma.
Eda.
Anne sen de.
Yeter Eda, yeter.
Ne yeter anne, ne yeter. Ben aşkımı, her şeyimi kaybettim. Kızım babasını kaybetti. Oh! Hayat bitti bizim için. Şimdi ne için yeter diyorsun ha? Ne için? <laughs> Kimse beni anlamıyor Harun. Kimse.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bugün Dünya Somurtma Günü mü Yağmur Hanım?
Yağmurcuğum, niye yemiyorsun bir tanem?
Çünkü canım istemiyor.
Yoksa gülmek için biraz gıdıklanmaya mı ihtiyacımız var ha? <laughs>
Hayır, gıdıklanmak da istemiyorum.
Peki, tamam. Ben diyorum ki, geçen sefer birlikte çektiğimiz klip vardı ya. Acaba diyorum, ondan bir tane daha mı çeksek diyorum, ha? İkimiz. İyi düşün. Karşılığında ne istersen iste, söz.
Tamam, annemle babama götür o zaman beni.
Ee, şimdi yani bazen beni aşan durumlar ve de böyle. Can, ne haber?
İyidir kanka. Kapının önündeyiz, gelsene.
Oğlum, kapının önündeysen niye çalmıyorsun kapıyı?
Ya evdeysen çalayım dedim. Al çalıyorum al.
Hadi Yağmurcuğum.
İstemiyorum. İstediğim hiçbir şey olmuyor. Mutsuzum ben.
Hmm. Kahvaltıdan sonra bahçede evcilik oynayalım mı?
İstemem. Ben kendi evime gitmek istiyorum.